Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Roblox'ta parkur yapacağız. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta parkur yapacağız. Arkadaşlar. Ee, o zaman hemen bir, bir tane şey, şey açayım ben. Parkur açayım. Oynayalım. Yazın buraya. Mesela arkadaşlar şu, şu şunu oynayalım. Mesela hangisini oynayayım? Vallahi hangisini oynasam ya? Ben bakmam lazım. Mesela arkadaşlar hangisini oynayayım? Ee, bak bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hiç mer merak etmeyin arkadaşlar. Ben şimdi oyun, oyun bulacağım. Bir saniye. Hani bu oyun ya? Hani nerede? Mesela arkadaşlar şunu oynayalım. Heh, bu, bunu oynayalım. O zaman let's go. Arkadaşlar o zaman başlayalım. Evet, şu an arkadaşlar açıldı. O zaman arkadaşlar lütfen kanala abone olun. Lütfen arkadaşlar kanala abone istiyorum. Bir de lütfen video, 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 videolarımı izleyin. Yani videolarımın iz, izlenmesini istiyorum. O zaman arkadaşlar başlayalım. Şu şu oyun sesini açayım. Arkadaşlar. Sesini açayım oyunun ben. Sesini açtım arkadaşlar, başlayalım.
Ay, öleceğim dur, öleceğim. Öleceğim bir saniye. Tamam, okey. Okey arkadaşlar. Ya hayır, öldüm. Siktir ya. Ya ama şimdi var ya. Neyse. Allah'ım. Bakayım ya, dur. Sakin ol. Dur. Sakin ol. Okey. Burada geçelim. Geçtik. Hop. Zıpla bakayım. Zıpla şuradan. Zıpla. Arkadaşlar e, bir de ben onuncu parkura gelince arkadaşlar size bir soru soracağım. Evet. Sizce buradaki en iyi kanal hangisi arkadaşlar? Lütfen herkes e, şey yazsın. Yorumlara yorumlara yazsın arkadaşlar. Bekliyorum. Hadi arkadaşlar ya bir, bir izlenmenizi alırım. Hadi lütfen izleyin. Bir de abone olun. Tamam, o zaman bunu söyledikten sonra ben artık parkura de, de, devam, devam ediyorum arkadaşlar. De öldüm ben, yine öldüm. Şuradan geçeceğiz. Ya of, yine öldüm ya. Yine öldüm. Şş, buradan. Sonra bu buradan. Ya öf, hep ölüyorum ben. Arkadaşlar e, bu, bu, bu parkur bitince ben zaten videoyu şey yapacağım. E, bitireceğim videoyu. O yüzden bir beğeninizi alırım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir kural koyayım. Ben parkurun neresine kadar gelebilirsem oraya kadar oynayacağım. Eğer ben yirmi on defa ölürsem videoyu arkadaşlar bitireceğim. Tamam mı? Arkadaşlar okey, o zaman okey. Devam ediyoruz. Bu yol. Bu yol. Okey. Geçtim buradan geç.
Ay öldüm ya. Çok çok güzel gidiyordum. Tamamdır. Devam ediyoruz. Kakakaya. Ay ne oluyor lan öyle? Ne oluyor ya? Kalk ayağa, kalk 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 kalk. Dur. Ö- ölecektim. Vallahi vallahi ölüyordum.
Aa, son dakikada öldüm. Buydu. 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 Allah belanı, öldüm. O zaman bak şöyle. Böyle. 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 Aa arkadaşlar o zaman şey şey kapı dur. Böyle. Böyle bu her şey bu her çeşit lan. Şöyle. Şöyle. Böyle. Ya of of. Dur. E, yanlış taraf, yanlış taraf, dur. Taraf. Ya hocam yeter ama ya. Geçeceğim. Bu taraf. Bu taraf. Hayır kapı. Ve arkadaşlar, e, arkadaşlar bu arada parkurun bitmesine e, çok az kaldı. Çok çok az kaldı arkadaşlar. Parkurun bit bitiminde bir bir beğeni ve like'ınızı alırım. Arkadaşlar, tamam mı? Okey, tamam artık. Evet, parkurun son şeyleri artık. Tavır. Dur lan dur. Tavır alıyorsun. Lan dur. <clears throat> Koş koş koş. Allah'ım öldü, ölüyordum. Abi bu, bu nasıl bir yol böyle? Nasıl yol lan böyle? Bok bir yol yapmışsınız ya. He, buradan geçeceğiz. Tamam, buradan şu şey kırmızıyla sarı yoldan geçeceğiz sanırım. Nasıl yol böyle? Tamam, okey. Ee, geçtik. Okey, sakin ol. Ölüyordum ya. Ya abi bir dakika. Ya sen nasıl bir merdiven yap- yapmışsın böyle? Sen sen nasıl bir merdiven yap yaptın böyle? Kaç metre lan bu merdiven? Arkadaşlar bu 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 bu, bu parkurun bitiminde bir like'ınızı alırım. Söyleyeyim.
Evet, parkur bir, bir, bir az kaldı. Bitmek üzere. Hayır. Aşağı düştüm. İlk defa. Son parkurda. Vallahi. İlk defa son parkurda aşağı düştüm ha. Dur bakayım. Dur. Ve evet. Ve arkadaşlar. Ve oyun bitiyor be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunu bitirdik. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.